Merhabalar, Basit Borsa kanalına hoş geldiniz. Hafta sonu için yeni bir formata başlıyoruz. Bebek Şirketler Fonu videomuzun adı, konseptimizin ismi. Basit Borsa olarak hayali bebek şirketler fonu kuruyor olacağız. Ve bunu da şu anda hani buna uygun Ak Portföy Büyüyen Şirketler Fonu vardı. Onunla böyle bir karşılaştırma işine girmeye çalışacağız. Hani hayali bir şekilde. Kanalıma abone değilseniz lütfen ama lütfen abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda videoyu beğenirseniz benim için çok çok önemli. Hemen aşağıdan beğeni tuşuna basmanız benim için çok çok önemli. Sizler için içerik üretmeye çalışıyorum. Yine yorumlarla desteklerseniz de çok daha mutlu olurum. Çok teşekkür ediyorum şimdiden yorumlarınız ve beğenileriniz için. Çok vakit kaybetmeden hadi başlayalım. Şimdi ilk önce Ak Portföy'e biraz bakacağız. Ak Portföy'ün büyüyen şirketler fonuna hangi hisselere işte hangi performans göstermiş vesaire buna bakacağız. Sonra ben bir radarla beraber incelemeye başlayacağız. Sonra incelemelere göre de 22 şirket belirledim. Öncesinde ben bunları nasıl belirlediğimi tabii göstereceğim. Ve burada bir karşılaştırma yapacağız. Yani çünkü ben hani biraz daha hani büyüyen şirketler fonunda daha küçük şirketler olmasını mantıklı buluyorum. Ve hani böyle çok pahalı şirketler koymayı tercih etmem kafasında biriyim tabii ki. Ama bakalım. Şimdi baktığımızda Ak Portföy Büyüyen Şirketler Fonu'nda Koç Holding, Aksen, Oyak Çimento, AkÇNS, Yayla Gıda, Euroen. Bu şirketler var. Yani şimdi hepsini tek tek saymayayım. Aşağı kadar gidelim. Evet, 30 tane şirket var. Şimdi buraya geçtiğimizde ağırlıkları var tabii bunların. Hepsinin ağırlığı aynı değil. Ben hepsinin ağırlığını aynı olarak sayıyor olacağım. Çünkü o şekilde yani çeşitlendirmek daha mantıklı. Belki sonrasında hani şey yapabiliriz. Yani ağırlık azaltma, arttırma yapabiliriz. Hani şey hayali olarak tabii. Tabii burada anlattıklarım hani yatırım tavsiyesi değil. Tamamen deneme amaçlı bir şey, video aslında serisi. Baktığımızda Koç Holding'in payı bayağı yüksek mesela. Sonra işte Aksen, Oyak Çimento bunlar geliyor. Yani pay olarak da bu şekilde oranlarda görebilirsiniz. Şimdi neler artmış ona da bakalım. Daha bu arada bu seneninki gelmedi. Her ay bakıyor olacağız. Önümüzdeki ay belki direkt Ocak şeyini görüyor olacağız. Burada Tab Gıda'nın arttığını görüyoruz mesela. BioE'nin arttığını görüyoruz. Ahlatçı, Ahgaz'ı arttığını görüyoruz. Bu şirketlerde de pay arttırmış en son 7 Aralık şeyine göre. Nelerde azaltmış? İşte Mio Teknoloji'de, Kuagranit'te, Bağfaş'ta, Borusan'da. Bu şirketlerde de paylarını azaltmış. Şuraya hani videoyla engel olmasını göstereyim. Peki evet, yani performansı ne durumda diye baktığımda aylıkta aşağıda, hatta şu Tefas'tan da göstereyim. <clears throat> Bir ayda eksi 7 aşağıda, 3 ayda eksi %22 aşağıda ve fonun toplam değeri de 1,5 milyar lira. Yatırımcı sayısı da 63 bin. Yani oldukça fazla. Şimdi şeye de baktığımda pazar payı da %1.78'miş. Yani 3 aylıkta da bayağı eksi de, başlangıçtan beri de bir yükselmiş. Daha sonra Ekim'den sonra düşmeye başlamış burada görünen gibi. Şimdi peki benim bakış açımda nasıl büyüyen şirketleri koyarım diye düşündüğümde büyüyen şirketler benim için biraz daha küçük olmalı.
Ve yatırım harcamaları olmalı tabii ki. Ben de şöyle bir filtre koydum. Dedim ki net karını arttırsın bir kere şirketim. Tamam mı? Piyasa değeri 35 milyarın aşağısında olsun. Yatırım harcamaları ve fiyat kazanç oranı da 15'in altında olsun dedik. Ve şimdi şirketlere hem piyasa değeri hem de yatırım harcamalarıyla bakmaya çalışacağım. Bir de FK ile. Yani 3 bakış açısından yaklaşıp buraya bir 22 şirket yani ya da 20 şirket seçmeye çalışacağım. Mantığım bu şekilde. Evet, ilk olarak en çok yatırım yapan hani miktar olarak şirketlere bakayım dedim bu piyasa değeri çerçevesinde. Hani buradan ilgimi çeken açıkçası benim Vesbe oldu. Vesbe ilgimi çektiği için mesela Vesbe hani bu tarafta yatırımların da olduğunu biliyorum. 26 milyar piyasa değeri var. Benim ilgimi çeken şirketlerden biri oldu. İkinci olarak mesela 986 milyon yatırım yapan Bobet oldu benim ilgimi çeken. Tabii burada diğer şirketleri de siz de inceleyebilirsiniz. Yine Brisa'nın 935 milyon piyasa değeri var. 24 milyar piyasa değeri pardon. 24 milyar piyasa değeri, yatırım harcaması 935 milyon. Son çeyreğe göre tabii, son bilançoya göre bu. Hani mesela Bobet aslında burada daha böyle potansiyeli yüksek olabilir. Yani baktığında 1 milyar piyasa şeyi var, yatırım var, 12 milyar piyasa değeri. Ama Brisa da burada büyüyen şirketlerde finansal anlamda da uygun olabileceğini mesela düşündüğüm için ekledim. Ne bileyim mesela burada işte 532 milyon yatırım harcaması olan Gürsel ilgimi çekti. Onu ekledim. Burada dediğim gibi başka bakıyorum. Kocaer Çelik mesela 405 milyon yatırım harcaması var. Piyasa değeri 20 milyar. Bu hoşuma gitti. Şöyle bakıyorum buradan ilgimi çekenlerden. Şöyle açalım biraz hatta. Mesela bunları ekledim. Yani bu fonun içinde ya böyle bir fon olsa bunları koyarım dedim. Şöyle bakıyorum aslında şey de fena değil. Yani Mavi ile Akçansa da fena değil. Hani tekstil tarafında başka şirketlerde olduğu için hani tercihimi onlardan yana kullandım ama mesela 343 milyon yatırım harcaması var. Piyasa değeri 22 milyon. Akçansa'da 344 milyon var. Piyasa değeri 27 milyar. Hani burayı koydum diye aklımda. Mesela Ak Portföy'de Euroen de var. Ama ben burada Euroen'i koymadım. Neden? Ciro artışı çok hoşuma gitmedi. %33'lük bir ciro artışı var yalnızca. Yani kar artışları fena değil vesaire. Hani ama büyüyen bir şirketler arasında olabilir. Yani koyulabilir bu arada ama şu an koymadım. Belki önümüzdeki ay koyabilirim bu arada yani. Burada baktığımızda Mavi var. İşte mesela Doğanlar Mobilya var. 333 milyon yatırım harcaması var. 3 milyar piyasa değeri. Mesela oran olarak fena değil. Baktığımda burada Teknosalar var vesaire. Bakıyorum işte Tümosan var. Şimdi Bossa var mesela. Bossa'yı beğeniyorum. İşte PL Tur var. İlgimi çekenleri hani biraz daha şey yapıyorum. Yani burada başka şirketler var. Dediğim gibi bakabilirsiniz. Hani bu tamamen benim seçimlerimden, böyle biraz da şirketleri hani özel olarak takip ettiğimden. İşte koleksiyon mobilya var mesela 83 milyon yatırım harcaması var. 2 milyar piyasa değeri var. 9 FK'da. İşte Gentaş 77 milyon 2 milyar piyasa değeri var. Meditera 73 milyon 3.6 milyar. Kalekim var burada. Mesela Kalekim'in 73 milyon ama piyasa değeri 9 milyar. Hani böyle çok oran olarak şey değil. Megap var mesela 52 milyon yatırım harcaması var.
Piyasa değeri 1 milyar civarlarında. Yunsa var 43 milyon mesela, düşük aslında. Piyasa değeri 4.6 ama burada tabii şeye de bakıyorum, yani onlara da baktım genelde. Hani şirketlerin yatırım işte yani kar artışlarına mesela baktığında Yunsa'nın %129 artmış mesela, burada güzel bir artış var. Yani o artışların da iyi olmasına ekstradan dikkat etmeye çalışıyorum. Tabii burada koymadığım bazı şirketler de oluyor. Biraz bu fiyat hareketleri volatilse uzak durmaya çalışıyorum. Yine Birleşim mesela ufak bir yatırım harcaması var ama piyasa değeri hani ufak şirketlerden özellikle diğer panelcileri karşılaştırdığımızda yine Panelsan vesaire. Mesela bu karşımıza çıkıyor. Böyle bu şirketler karşımıza çıkıyor diyebiliriz. Sırayla şöyle bayağı bir 147 şirket var. Şimdi ben bir de küçüklerden bakmaya çalışacağım. Yani diyeceğim ki abi bana küçük şirket lazım. O yüzden hani küçük şirketlere de şöyle bakayım istiyorum. Mesela orada da baktığımda yine dediğim gibi Berkosan çıkıyor. Ne bileyim burada işte makine takım belki hani çok düşük ama mesela yatırım harcaması oradan biraz elenir. Yani Megap var mesela burada yatırım harcamasıyla piyasa değeri hani küçük olan baktığımda benim ilgimi çekenlere de tabii bakıyorum. Yani finansal anlamda da bakıyorum. Koleksiyon mobilya var mesela %400'de net kar artışı olmuş mesela bu tarafta. Mesela Big Chef de düşünülebilirdi belki. Yatırım harcamaları var. Piyasa değeri de yüksek değil. Yine Gentaş Info. Burada piyasa değeri ufak şirketler olarak öne çıkıyor. Meditera öyle. Burada yani PL Tur da bu arada fena değil ama burada da mesela PL Tur'da net karını arttırması iyi olmadığı için çok şey yapmamıştım. Yine Gıpta aslında fena olmayabilir bu arada, düşünülebilir. Tabii fiyat kazanç oranı da dediğim gibi ekstra olarak bir şey de var yani benim hani içimde bulunuyor. Yine Yunsa olabilir belki diye bakıyorum. Hani böyle bakıyorum. Dediğim gibi bu tamamen benim seçimlerim. Hani siz de şey yapabilirsiniz, hani ayrıca seçebilirsiniz. Mesela Desa'nın hani fena değil, piyasa değeri küçük ama yatırım harcaması çok fazla olmadığı için hani böyle bir çok şey yapmadım. Bu şirketler burada da hani 10 milyara kadar baktığımızda da şöyle bakıyorum ilgimi çekenler arasında. Tümosan, Buçim, işte Euroen. Euroen dediğim gibi hani düşünülebilir. Şimdi ben başka bir 3-5 şirket daha açayım. Neler eklemiştim ona bakalım. Mesela ben burada koleksiyonu, Gentaş'ı, Doğanlar Mobilya'yı, Koca Arçelik'i, Bossa'yı ve Yunsa'yı da ekledim. Bir de mesela buradan da hani listeye böyle aşağı doğru gidiyor. Tabii büyüyor şirketler. Bir de fiyat kazanç oranı anlamında da ucuz olsun istedim. Yani faiz de yüksek. Hani burada da hani fiyat kazanç oranları düşük olan şirketlere bakayım dedim. Hani burada tabii gayrimenkuller çıkıyor ama gayrimenkulde ben çok böyle seven bir adam değilim açıkçası. Bilirsiniz zaten, beni takip ediyorsunuz ama mesela burada bakıyorum yani piyasa yatırım harcaması çok az mesela İŞGYO'nun. İler gayrimenkulün daha yüksek ama yani çok şey değil. Burada yani gayrimenkul tarafında mesela Reysaş gayrimenkulün 1.6 milyar yatırım var. 12 milyar piyasa değeri. Yine Özak 111 milyar yatırım var, 11 milyar. Yani bunlar belki öne çıkabilir bu tarafta diye görüyorum şu anda ilk etapta.
Yani başka şirketler de var tabii gayrimenkuller dışında. Yani bayağı bir gayrimenkul var zaten burada. Şimdi ben burada biraz daha aşağı indiğimde ilgimi neler çekebilir diye baktığımda özellikle burada mesela ben hani Info ilgimi biraz çekti diyebilirim. Hani piyasa değeri ufak. Eğer hacimler tekrar toparlarsa burada büyüyen şirketler arasında yer alabilir. Yani aracı kurumlar arasında ufak şirketlerin aslında. Şöyle baktığımda işte Megap olabilir. Fiyat kazanç oranı mesela 5 civarlarında. Ne bileyim burada Bossa 6 civarlarında. PC iletişim de bu arada. Yani çok fazla bir yatırım harcaması yok ama hani ucuz aslında. Ege Gübre aslında yatırım harcaması da var ama burada net karını arttırması çok zayıf geldi. O yüzden hani çok şey yapmadım. Hani Oylum tarafında 33 milyon yatırım var. Yani bilemedim. Oylum'u çok böyle şey değilim. Biraz daha izlemek isterim. İşte ne bileyim bakıyorum fiyat kazanç oranlarında Gentaş ve SB yine makine takım hani ortaya çıkıyor. İşte Vakko var mesela burada. Şöyle Doğanlar Mobilya, Tümosan, Desa, Mavi. Yani bunlar da fena değil tabii. Mesela Özer'den Ambalaj da yani çok fazla yatırım harcaması yok ama piyasa değeri ufak, yani ileride belki yatırım harcamasını bir anda yaparsa da burada büyüyen şirketler konumuna girebilir. O zaman da zaten fonun içine katarız. Yani bu şirketler bu tarafta da hani FK'ya göre sıraladığımızda da çıkıyor. Şimdi evet kalanları da artık ufaktan şey yapalım. Şimdi bu şirketler var. Tamam, ben peki biraz daha piyasa değerini büyüteyim de ya dedim. Hani biraz daha 50 milyar bakalım dedim piyasa değerine. Öyle baktığımızda ise şöyle piyasa değerinde hatta yukarıdan alalım. Aynen. Piyasa değerini yukarıdan aldığımızda da burada mesela yüksek yatırımı olan 1.6 milyar yatırımı olan Alarko çıkıyor. İşte ne bileyim bakıyorum burada hani İşmen vesaire çıkıyor piyasa değeri anlamında ama hani burada yatırım harcamaları çok yüksek değil. Nuh Çimento mesela çıkıyor ama orada da mesela piyasa değeri yatırım harcamaları ufak, hani piyasa değeri çok büyük o kalıyor bu sefer. Hani ben mesela burada büyüyen şirketlere ekstra kendimin de biraz inisiyatifiyle Anadolu Efes, Migros'u eklemek istedim. Enerjisi eklemek istedim. Şimdi Anadolu Efes'i eklemek istedim çünkü güzel bir şirket bence. Hani Coca-Cola tarafında yatırımlar var. İşte Migros tarafında büyümeler var. Ve hani fiyat kazanç oranı anlamında da hani büyümeler anlamında da büyük hala yatırımları devam eden şirketler olduğu için ekledim. Enerjisa tarafında da dağıtım tarafları enflasyonu güzel koruyor ve hani enerji üretim tarafında ya da Sabancı tarafındaki elektrik üretimin dağıtım tarafı sonuçta Enerjisa tarafından gelebilir. Hani burada kendim de tabii bir inisiyatif kullandım. Yine Megap'ı ve Alarko'yu koydum. Vakko'yu ve Mediterra'yı koydum bu tarafa. Zaten listelerde de bir kısmı çıkıyordu. Ve son olarak da Info, Tümosan ve Parsan'ı koydum. Parsan'ı da yine kendi inisiyatifimle. Ufak bir şirket, hani FK anlamında böyle çıkmıyor şey olarak listede ama o tarafta da güzel böyle yeni projeler geliyor. Şöyle biraz küçültürsek hatta kıyaslama anlamında şöyle %100 yapalım. Evet.
Bakayım. Aynen 22 şirket seçtim ben. Bu da Basit Borsa Hayali Bebek Şirketler Fonu hisseleri. Şöyle bir şeyim var. Hatta fiyatları da burada var. Şimdi bunları takip edeceğiz her ay. Bunların mesela fiyatları 1500 liraymış. Yani bir adet hepsinden alsak 1500 lira. Şöyle bir test yapmayı planlıyorum. Henüz şey yapmadım. Yani piyasa açılınca belki şey yapar ama mesela her ay hepsinden bir lot alarak bu fonu belki büyütebilirim. Ya da iki lot alarak, yani her ay 3000 lira atarak belki bu fonun bir testini yapabilirim aynı zamanda finansal açıdan da. Yani 30 şirket bunda. Ortak olarak bu arada Akçansa ve Parsan var. Hani farklı aslında şirketler seçmişiz. Yani benim dediğim gibi tercihim bu şekilde oldu. Umarım faydalı bir video olmuştur. Yani hoşunuza giden bir konsept olmuştur. Sizler için yapıyoruz sonuçta. Yorumlarınızı mutlaka merak ediyorum. Ya şunu şöyle yapsan iyi olur, bunu böyle yapsan iyi olur. Ya şu şirket niye yok, bu şirket niye var tarzı yorumlarla katılabilirsiniz, fikir verebilirsiniz. Zaten her ay takip edeceğiz. Ayda bir buradaki gidişata bakıyor olacağız. Evet, umarım güzel bir video olmuştur sizler için. Kanalıma dediğim gibi abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda lütfen beğeni yapmayı, sizler için içerik üretiyoruz. Lütfen beğeni yapmayı unutmayın. Benim için çok önemli. Yine yorumlarla da desteklerseniz çok mutlu olurum. Herkese sağlıklı günler, bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın, borsayla kalın dostlar.